Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gökdeniz. Bugün sizlerle, evet, bugün FIFA Mobile oynuyoruz ve FIFA Mobile'de bugün 12 tane paket açacağız ve bakalım bu paketlerden neler çıkartabileceğiz. Kadromuza bakalım kimleri ekleyebileceğiz. Eğer 112'nin üstünde bir futbolcu çıkarsa kadroma koymaya çalışacağım. Özellikle sol bek ve orta saha işimize yarar. Bakalım neler yapacağız. Şimdi sizlere paket açacağım yeri göstermek istiyorum. Ama öncelikle siz bu videoya bir tane like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi evet, buradan efsanelerden <clears throat> Cafu yolunda ilerlemiştim arkadaşlar normalde. Roberto Carlos diyorum. Şeyi aldım. Ronaldo Nazario'yu aldım oradan. Ama şimdi de şuradan paketler açmaya çalışacağım. Belki buradan iyi futbol çıkarırım diye düşünüyorum. Bu üsttekilerden biri çıkarsa zaten satılacak. O yüzden çok iyi olur buradaki premium ikonlardan biri çıkarsa. Ama tabii ki bunlar çıkarsa da kadroda kullanırım. Yine de güzel olur. Bakalım 10 tane 11 tane açacağız. Bir tane de mağazadan açacağız. Bakalım neler olacak. Hazırsanız başlıyorum. Like atmayı unutmayın. Başladım. İlk paketimiz geliyor. Evet, bakalım ilk paketten yola gider miyiz? Gitmedik. Sadece coins verdi. Okey. İkinci paketimiz. Cafu'yu alacaktım ama buradan açmak daha güzel gibi geldi bana. Evet, ikinci paket. Yine sadece coins verdi. Okey. 3'e geçelim. Artık bir yol, bir futbolcu hadi. Bir yol. Evet, futbolcu verdi. 108 gen. Hadi bir yol. Bir yol bile görsem yeter bana. Ne olur bir yol. Bir tane. Hadi. Bir tane. Evet. 106 gen. Yola gider miyiz? Hadi bakalım. Yola gidelim. Yine gitmedik. Coins veriyor. Olmuyor. Evet. Bir daha açıyoruz. Bir daha açıyoruz. Yola gidelim miyiz? Gidelim artık. Yine gitmedik. 107 gen futbolcu verdi. Evet, paketlerimiz yavaş yavaş bitiyor. Bir yol bile göremedik. Şu an üzgünüm aslında. Bakalım. Hadi bir yol. Yine olmadı. Yine olmadı. Bir türlü yol görmedik. 109 gelene kadar verdi. Evet. Diğer paketimiz.
Artık bir yol göster bize. Lütfen. Ama olmaz ki, bu kadar da olmaz ya. Yine 107. Şuradaki adamlardan birini istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Hadi. Hadi. Bir tane yol be. Bak 112'ye bile razıyım bak. Hadi. 111'e bile razıyım. Ama olmaz ki böyle. Böyle olmuyor işte. 107 veriyor ve adamın yüzü bile görünmüyor yani. Böyle şey mi olur? Bir tane yol hadi. Lütfen, lütfen. Lütfen EA Sports, lütfen. Hadi oyun bitiyor zaten. Bir yol görelim. Bir yol görelim. Parladı yanda yıldız bastım. Ve yine hüsran. 106 yani çıktı bize. Evet, paketlerimiz bitiyor. Ve yol göremedik. Hadi bakalım. Evet. Yine göremedik. Bir de bunlar satılmıyor. O da büyük bir sıkıntı. Takasları da yok. Bitti. Evet, paketlerimiz bitti. Çok üzüldüm doğrusu çünkü yani çok iyi futbolcu var burada. Yani Pele var filan. Yani çıksa çok iyi olur ama çıkmadı işte. Yapacak bir şey yok. Son bir paketimiz var. Onu da açacağız. Sonra da videoyu bitireceğim. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Son paketimizi açalım. Buradan zaten yola gitmesi garanti. Yola gidecek. Ama bakalım iyi futbolcu verilir mi? Burada görüyorsunuz. Baktım bu iyi futbolculardan çıkanlar da var ama bazı adamlarda da hiç çıkmıyor. Yani tuhaf bir oranı var buranın. İnşallah biz şanslı olan kısımdan oluruz. Ve bir iyi futbolcu görürüz. Burada zaten yol garanti. Açalım bakalım. Kim gelecek? İspanya. Sol kanat. Takımını göremedik yalnız. Evet. 109 yan. Olsun. Çok da kötü sayılmaz. Satarsak iyidir. Ama fiyatı biraz düşük. Sıkıntı var. Neyse. Önemli değil. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Elimden geleni yaptım. Sadece bir tane yol çıktı. Yani o da 109 gen adam geldi. Satılır mı diye bakalım. Satalım onu da. Satılırsa. Evet, burada satıyoruz. Satıyoruz. Satılır mı? Belki satılabilir. Satılığa koyacağız. Da şu an niye koyamıyoruz? Koyalım. Hadi. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. 2 günde bir videolar geliyor. Devam ediyor. FIFA yine gelecek tabii ki ama sıradaki videomuz Minecraft olur çok büyük bir ihtimalle. Görüşmek üzere. Bağlantı da kesildi. Hoşçakalın. Bay bay.